Şey, 5 yaşındayım burada da.
Hı.
Bir yanındaki çocuğu arkadaşım, mahalleden arkadaşım da Cengiz, onu dövdükten sonra çekilmiştik bir fotoğraf.
O yüzden böyle 32 dişin ortada sırıtıyorsun.
<laughs> Ya bilmiyorum işte. Ay çocukluk. Böyle işte. Ay çocuk olmak ne kadar güzel ya. Sendeki fotoğraflara bakalım, senin çocukluk fotoğraflarına.
Bakalım.
Bunları ayırayım.
Ha.
Ay bunlar da ne kadar güzel. Aa, Ferit Baba mı bu?
Evet babam.
Yanındaki kim?
İyi bak.
Aa, Kanada'daki kuzeni mi yakışıklı olan?
Yok aşkım iyi bak ya. Allah Allah o değil.
Tanıyor muyum ben ya?
Ya tanıyorsun tabii kızım. Benim lan o ben.
Aa, hadi be.
Tabii canım.
Nasıl sensin bu ya? Çok güzel buradaki çocuk.
Çok sağ ol.
Ha, aa, pardon. Ya öyle demek istemedim ya. Çocukken çok güzelmişsin.
Ha.
Yok, onu şey yapmadım. Şimdi de zaten güzellikten çok fena yanıyorsun. Tamam neyse, <laughs> onu demek istemedim ya. Tamam başka bir tane fotoğraf şey yapalım. Bu olmaz.
Başka fotoğrafım yok kızım. Bir tek bu var. Niye olmuyor anlamadım ki.
Olmaz. Başka fotoğrafın yok mu yanında? Nerede senin çocukluk fotoğrafın?
Yok kızım babamda bütün varsa da bütün fotoğraflar.
Var.
Bende yok hiç. Bir tek bu var.
E tamam o zaman git babandan iste, bir tane daha fotoğraf iste. Bu
Ya babamdan fotoğraflar istemem. Niye olmuyor ancak? Gayet güzel fotoğraf işte al koy bunu.
olmaz bu.
Niye olmuyor?
Olmaz. Ya insanlar inanmazlar bu kadar güzel çocuğun senin çocukluğun olduğuna Ozancığım. Ha. <laughs> O anlamda değil. Daha inandırıcı olsun, şey olsun diye. İnsan büyüdükçe şey olur ya, küçülür.
Kes kes.
Ne yapıyorsun? Nereye be? Nereye?
Babama gidiyorum canım, babama. Yeterince inandırıcı ve bana ait olduğunu gösterebileceğim çirkin fotoğraflarımı bulup getireceğim ki millet benim olduğuna inansın canım.
Saçmalama. Şaka yapıyorum.
Benim bu, ben anladın mı? Benim bu.
Tamam anladım canım.
Benim bu.
Aynı zaten.
Benim çocukluğum o.
Kaşlar falan, gözlerin bakış ifadesi.
Benim o, ben. Benim o.
Tamam senin ifadenden belli ki sensin. Sen ama gel ki bunu 500 kişiye anlat. Sen değilsin resmen, sen değilsin yani o. Kim bilir babanın hangi çocuğu.